Merhaba, ben uzman diyetisyen ve yaşam koçu Tuğba Yaprak. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere metabolizmanızı nasıl hızlandırabilirsiniz bu konuya değinmek istiyorum. Çünkü çoğu danışanımla hem online hem de yüz yüze danışanlarımla konuştuğumda Tuğba Hanım, metabolizmam o kadar yavaş ki hem sindirim problemleri yaşıyorum hem de kilo vermekte çok zorlanıyorum diyorlar. Yeniden evet kilo verme sürecine başlayacağım ama kendime hiç inancım yok, kendime güvenemiyorum. Hedeflediğim kiloya gelebilir miyim hiç bilmiyorum diyorlar. İşte bu şekilde düşünen danışanlarımız için bir video hazırlamak istedim. Çünkü bu süreçte o kadar fazla vücudunuza uygun olmayan diyetler yapıyorsunuz ki veya kısa sürede uyguladığınız çok diyetler nedeniyle metabolizmanızı o kadar çok yormuş oluyorsunuz ki vücut artık kıtlığa girmiş oluyor veya çok düşük kalorili uyguladığınız diyet programları yüzünden vücudunuz o kadar az besine alışmış oluyor ki maalesef yağ yakımını sağlayamıyorsunuz. Bu nedenle de metabolizmayı iyileştirmeniz, sindirim sisteminizi iyileştirmeniz çok önemli. Bunları adım adım sizinle paylaşmak istiyorum. Kendinize olan inancınızı lütfen yükseltin. Bunu başarabilirsiniz. Bunu başaramamanız için hiçbir neden yok. Son 6 ay içerisinde kan tahlili yaptırmadıysanız lütfen hemen bir aile hekiminizden randevu alın ve kan tahlilinizi yaptırın. İlk adımınız bu olsun. Çünkü demir eksikliğiniz varsa, D vitamini eksikliğiniz varsa, tiroid değerleriniz düzensizse, açlık kan şekeriniz, insülin direnciniz varsa bunlar kilo vermenizi zorlaştırır. Tahlil sonuçlarınıza göre eksik olan vitamin ve minerallerinizi takviye olarak aldığınızda daha kolay kilo verirsiniz. Sabah uyandığınızda bir fincan sade Türk kahvesi veya filtre kahve içebilirsiniz. Kahve kafein içeriği sayesinde metabolizmanın hızlanmasına yardımcı olur. Bu sade Türk kahvesini veya filtre kahveyi içerken içerisine ekleyeceğiniz bir çay kaşığı maksimum tatlı kaşığı kadar Hindistan cevizi yağı sayesinde hem tokluk sürenizi uzatacaksınız hem de kilo verme süreciniz hızlanacak. Hindistan cevizi yağı da sonuçta bir yağ olduğu için, orta zincirli bir yağ asidi içerdiği için midede gıdaların daha uzun süre kalmasını sağlayacak. Yani tokluk sürenizi uzatacak. Bu da kilo vermenizi kolaylaştıracak. Bu nedenle sabah güne bu şekilde güzel bir başlangıç yaparak başlayabilirsiniz. Metabolizmanız yavaşsa ve metabolizmayı hızlandırmak istiyorsanız yapacağınız ikinci önemli adım ise bağırsak hareketlerini iyileştirmek, sindirim sistemini iyileştirmek olmalı. Bu nedenle de bir takviye alabilirsiniz. Özellikle de alacağınız probiyotik takviyesini sabah aç karnına almaya özen gösterin lütfen. Tok karnına aldığınızda çok fazla etkisinden yararlanamayabilirsiniz. Bu arada bazen danışanlarımız probiyotik takviyesi kullanırken hemen bağırsak hareketlerini bozan ilaçlar gibi sonuç almayı bekliyorlar. İşte bu hataya düşmeyin lütfen. Çünkü probiyotik takviyeleri uzun vadede bağırsak florasını iyileştirdiği için size uzun vadede aslında bir çözüm sunuyor.
Anlık etki yaratmıyor. Bu nedenle de her gün düzenli aç karnına almayı ihmal etmeyin. Tabii ki de takviyeler dışında gıdalarla da probiyotik alımımızı sağlayabiliriz. Özellikle de ev yoğurdu, kefir doğal probiyotik kaynağıdır. Özellikle de turşu suyu doğal probiyotik kaynağıdır. Ancak tuz içeriği nedeniyle vücudumuzda ödem toplanmasına sebep olur. Bu nedenle de günlük beslenmenizde daha çok kefire ve ev yoğurduna ağırlık verebilirsiniz. Metabolizmam yavaş, kilo veremiyorum, kilo verme sürecimi hızlandırmak istiyorum diyorsanız günlük beslenme programınızdan karbonhidrat kaynaklı gıdaları hemen kesmeye çalışın. Sabah kahvaltılarında ekmek, poğaça, börek, simit yiyorsanız lütfen bunları kaldırın. Gün içerisinde ekmek arası sandviç yapıyorsanız veya pilava, makarnaya, ekmeğe dayalı bir beslenme düzeniniz varsa lütfen gluten içerikli karbonhidrat kaynaklarını günlük beslenme programınızdan çıkartın. Çünkü gluten vücudunuzda ödem toplanmasına sebep olur. Biz ödemi bir an önce atmalı, yağ yakımını aktifleştirmeliyiz ki tartıda sonuç görmeye başlayalım ve motivasyonumuz yükselsin. Unutmayın, kendinize olan inancınızın artabilmesinin tek yolu tartıda sonuç aldığınızı görmek ve bunu uzun vadede koruyabilmek. Çünkü sürekli al ver, al ver döngüsü içerisine girerseniz bu hem fizyolojik olarak bedeninizi hem de psikolojik olarak da sizi yoracaktır. Sürekli kilo ver al döngüsünde olan danışanlarımla konuştuğumda ya Tuğba Hanım 3 yıl önce diyet yaptığımda bir haftada 4 kilo veriyordum diyorlar veya bir ayda 8 kilo veriyordum. Şimdi ise bir ayda 5 kiloyu zor verdim diyorlar. Lütfen bu hataya düşmeyin. Sürekli kilo verip aldığınızda maalesef metabolizmanızı yavaşlatıyorsunuz. Ve bu nedenle de her bir sonraki kilo verme sürecine başladığınızda metabolizma bir tık daha yorgun oluyor ve metabolizmanız ve gerçekten kilo vermeniz zorlaşıyor. Bu nedenle güzel bir başlangıç yapın, disiplininizi süreç içerisinde koruyun ve hedef kiloya gelene kadar bırakmayın. Hedef kiloya geldiğinde mutlaka korumanızı yapın. Hayat boyu diyette olmak zorunda değilsiniz. İdeal kiloya gelip koruma programını yaptığınızda, yani bedeninizi o kiloya alıştırdığınızda artık hızlı bir şekilde kilo artışı olmayacaktır. Özellikle de kas antrenmanlarına başlayıp günlük bazal metabolizma hızınızı yükseltmelisiniz. Bu sayede yaptığınız kaçamakları vücudunuz çok daha kolay telafi edecektir. Metabolizmayı hızlandırmanın bir diğer yolu ise günlük aldığınız protein miktarını arttırmaktır. Bazen danışanlarımla konuştuğumda ben bugün ne yedim ki diyorlar. Akşam öğünümü bile yemedim. Arada bir kahvemle birlikte bir dilim kekimi yemiştim ve hiçbir şey yemedim. Günlük kalori alımım çok azdı ama gene de kilo verememişim diyorlar. Lütfen ana öğünlerinizi atlamayın. Yeterli protein alımı yapmazsanız vücudunuz yağ yakmaz.
Aksine aldığınız karbonhidratlı gıdaları depolamaya geçer. Çünkü kıtlık psikolojisine girer. Unutmayın, proteinleri yakmak için vücudumuz daha fazla çaba sarf eder. Daha fazla kalori açığı oluşturur. Bu nedenle de kahvaltı öğününüzde, akşam yemeği öğününüzde proteini arttırıyoruz. Daha uzun süre tok kalıyoruz, vücudumuz yağ yakıyor, açlık hissetmeden hedef kiloya ulaşıyoruz. Kolay kilo vermenizin, metabolizmayı hızlandırmanızın bir diğer kolay yolu da akşam öğününüzü erkene çekmek. Özellikle aralıklı oruç yapan danışanlarımda 10 ve 6 arasında, 16 veya sabah 9-3 arasında bunu tamamen kendi günlük yaşam şeklinize göre düzenleyebilirsiniz. Ama akşam öğününüzü 5 sonrasına bırakmamaya çalışın. Akşam 5 gibi akşam öğününüzü tükettiniz diyelim. Ardından da 11-12 gibi uyuyorsunuz. Bakın 5'ten 12'ye kadar tam tamına 7 saat var. Yani vücudunuz yediğiniz besinleri sindirecek ve depo yağı yakmaya başlayacak. Ancak siz akşam öğününüzü 8-9 gibi yerseniz ve 12'de uyursanız 3 saatlik bir süreçte ne kadar fazla yağ yakımı olabilir ki? Bu nedenle metabolizmanızı şaşırtmak, hızlı sonuç almak istiyorsanız akşam öğününüzü erkene çekin. Yavaş metabolizması olanlar, metabolizmanızı hızlandırmanın bir diğer yolu da yeterli su tüketimi. Her zamankinden 1 litre fazla su içmeye başlayın. Göreceksiniz ki metabolizmanız kat ve kat hızlanacak. Sindirim problemleriniz iyileşecek, gün içerisindeki halsizlik hissiniz geçecek, kendinizi çok daha iyi ve dinç hissedeceksiniz. Aynı zamanda ödem atımınız kolaylaşacak. Çünkü siz su içtikçe vücut kendisinde dokular arasında tutulan sıvıyı ter ve idrarla atmayı deneyecek. Bu sayede tartı sonucunuz düşecek ve motivasyonunuz kat ve kat artacak. Aynı zamanda su sadece ödem atımında değil, yağ yakımında da çok etkili. Az su içtiğiniz haftalarda az kilo verdiğinizi mutlaka görmüşsünüzdür. Ama su tüketiminizin çok iyi olduğu haftalarda görürsünüz ki tartıda her zamankinden çok daha hızlı sonuç almışsınızdır. Bu nedenle bu kadar kolay bir yöntemi sadece su içmekle metabolizmayı hızlandırabileceğinizi unutmayın. Kendinize hemen bir cam şişe alın ve su tüketiminizi arttırmaya başlayın. Evet, bugün yavaş metabolizması olanlar için 5 öneriden bahsettim. Sizin de metabolizmanız yavaşsa ve hızlandırmak istiyorsanız, bireysel bir danışmanlık almak istiyorsanız bana ulaşabilirsiniz. Hem online danışmanlık hizmetim hem de yüz yüze danışmanlık hizmetim bulunuyor. Sizin de metabolizmayı hızlandırma sürecinizde aklınıza takılan ve bana sormak istediğiniz sorular varsa videonun altına sorularınızı yorum olarak benimle paylaşabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.